Herkese merhaba. Son bir <laughs> Jüpiter-Uranüs kavuşumu hakkında video yapıp bu konuya son vermek istiyorum. İnşallah sizi çok sıkmamışımdır bu konu üzerinde üst üste videolar yaparak. Ama bir de son olarak politik ve kültürel alandaki etkilerinden bahsetmezsem eksik kalır diye düşündüm. Çünkü en kuvvetli etkilerini bu alanda göstermiş tarihte de Jüpiter-Uranüs kavuşumları. Yani bir de dünyanın şu andaki durumuna bakacak olursak önemli gelişmeler oluyor. Özellikle Orta Doğu'da biliyorsunuz İran İsrail'e roket gönderdi. Ondan önce İsrail İran'a gel gel yaptı. <laughs> E, konsolosluğunu bombaladı. Amirallerini, generallerini öldürdü. Ee, böyle garip bir durum var yani. Yani bu aralar olan gelişmelere biraz dikkatli bakmak lazım. Belki şu andaki e, önemlerini anlayamayabiliriz ama bir şeylerin tohumu atılıyor olabilir. Yani bunu Jüpiter-Uranüs kavuşumuna bağlamaya çalışacağım. Çünkü Jüpiter-Uranüs kavuşumlarına hep ne dedik? Böyle bir bağımsızlaşma, özgürleşme, genişleme e, vurguları var. Yani bu, bu aralar olan şeyler ileri dönemde e, bir şeylerin bir, bir baskı altında kalmış bir grubun, zümrenin bağımsızlıklarıyla sonuçlanacak gelişmelere sebep olabilir. Yani şu ana bakarsak e, kimler baskı altında gibi, ben bunu iddia etmiyorum tabii ama hani mesela e, Filistinliler e, İsrail baskısı altında. Ama başka bir perspektiften bakarsanız İsrailler baskı altında, Orta Doğu'da tek başlarına kalmışlar. Veya Kuzey Irak'ta işte Kürt azınlıklar e, falan filan. Yani bu, bu zamanda olacak gelişmeler ileriki zamanlarda bunların biraz daha güç kazanması, bağımsızlığını ilan etmesi veya ne bileyim ulus devletlerinin gücünün azalması. Çünkü daha önceki videomda da bahsetmiştim. İşte o e, Divided House diye bir konudan bahsetmiştim. Bölünen ev diye. Yani <coughs> bu tip e, dertlerle uğraşan ülkelerin başına bela açabilecek sonuçların doğduğu zamanlar olabilir. Bir de çok garip yani. Sanki böyle e, komik bir savaş var yani. İsrail e, İran konsolosluğunu bombalıyor. Resmen onu savaşa çekmeye çalışıyor. E, İran <laughs> haber veriyor Amerika'ya işte e, iki gün içinde İsrail'e roket göndereceğim diye. Akşam haberleri seyrediyorum işte e, roketler İran'dan havalandı, dronlar e, saat iki gibi İsrail'e düşecekler falan gibi, her şey böyle planlı gibi yani gidiyor. Bir de Basra Körfezi'ne bir sürü işte Çin, İngiliz, Amerikan donanmaları gelmiş. Biliyorsunuz Satürn, Jüpiter kavuşumu Balık burcunda sularla ilgili savaşlar falan demiştim. Yani bunları ben dediğimde çıktı falan diye söylemiyorum. Belki alakası da olmayabilir ama e, garip gelişmeler oluyor.
Bir de yani bu politik ve kültürel alandaki etkileri dediğim gibi diğer etkilerine göre daha yüksek. Onun için son bir kere bunlarla da ilgili tarihsel birkaç örnek vereyim. Her zaman uyanışlar ve devrimlerle alakalı olduğunu söylemiştim Jüpiter-Uranüs kavuşumlarının. Yani bilimsel alanın dışında da yine kültürel, politik, siyasal birçok alanda etkileri olmuş. Tabii daha önce de söylediğim gibi yani hemen bu dönemde e, bu etkilerin bir anda ortaya çıkmasını beklemeyin. Mesela bu İran-İsrail savaşı da çok büyüyeceğini zannetmiyorum. Ama ilerleyen zamanlarda daha büyük bir savaşın tohumları atılıyor gibi geliyor bana. Böyle bir kutuplaşma var. E, bloklaşma ülkeler arasında. Yani bu Jüpiter-Uranüs kavuşumları yeni ay gibi düşünün. Bir e, kavuşum çünkü bir tohum atılıyor. Ama sonuçları yine dolunay gibi düşünmek lazım. Yani ikisinin karşı karşıya geldiği zaman on dört yılda bir kavuşuyorlarsa işte yedi yılda bir de karşı karşıya geliyorlar. O karşı karşıya geldikleri dönemde de e, bu atılan tohumun en sonucunun gözükmeye başladığı, peak yaptığı, culminate olduğu zamana geliyoruz. O da mesela iki bin otuz beş yılına denk geliyor ki birçok e, politik stratejist iki bin otuz beş yılında çok ciddi bir savaş çıkacağını söylüyorlar. Zaten Avrupa'da da birçok devletin falan bu, bu konularda hazırlık yaptığına dair e, durumlar var. Almanya'da Türkler askere alınıyormuş falan filan. Ee, bununla ilgili tarihte çok önemli iki tane örnek var. Onlardan bahsedeceğim. Ama ondan önce Türkiye'nin, yani modern Türkiye'nin yakın tarihine baktım. Bu kavuşum ilk defa bin dokuz yüz yirmi sekiz yılının Ocak ayında olmuş ve Koç burcunda olmuş. Yani hem Ocak ayında ilk ayda hem Koç burcu gibi birinci burçta yeni başlatan, baş, her şeyi yeni başlatan bir burçta ee, ve ilk derecesinde olmuş. Ee, tabii yeni kurulan bir ülke. Ee, baktım Ocak ayında bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında neler olmuş diye Türkiye'de bayağı bir şeyler olmuş. Yani Ocak ayından itibaren. Ee, mesela ilk de, ilk Türkçe hutbe okutulmuş. Ee, laiklik ilan edilmiş. Bu tam bir Jüpiter-Uranüs kavuşumu etkisi bence. Latin alfabesi kabul edilmiş. İşte göya aydınlanma <laughs> falan gibi e, durumlar. Soyadı kanunu çıkarılmış. Yani bayağı bir e, devrim olmuş e, bu dönemde. Yani zaten o yıllar devrim yılları ama bin dokuz yüz yirmi sekiz yılı bayağı bunun tepe yaptığı noktalardan biriymiş Türkiye tarihinde. Ama asıl bahsetmek istediğim tarihteki çok önemli iki büyük devrim. Birincisi bin yedi yüz yetmiş beş yetmiş altı yıllarında Amerikan devrimi başlamış. Yani Jüpiter-Uranüs kavuşumundan bir ay sonra Nisan ayında bin yedi yüz yetmiş beşte E, silahlı İngiliz kuvvetleri Lexington'da Amerikalı milis grupları tarafından karşılanmış. Yani ilk defa orada bir mukavemet gösterilmiş, silahlı çatışma olmuş ve Amerikan bağımsızlık devriminin ilk kıvılcımı orada atılmış. Hatta Pat, Pat, Patrick Henry de e, meşhur sözü "Give me liberty or give me death'i bu zamanlarda söylemiş. Yani bunu niye söylüyorum? Çok trivia bir şey gibi gözüküyor ama yani bana ya bağımsızlık verin ya da ölüm e, diye bir söz söylemiş. Bu da çok Uranüsyen ve Jüpiteryen bir e, söylem olduğu için söylüyorum. Sonra Thomas Jefferson da e, bağımsızlık bildirisini yayınlamış ve Amerika'nın bağımsızlığıyla sonuçlanan bir sürecin başlangıcı olmuş. Bağımsızlığın ilanı da ilginç bir şekilde yedi yıl sonra Uranüs Jüpiter karşı karşıya geldikleri tarihte olmuş. Yani o dolunayın gerçekleştiği zamanda. Sonuçta tarihin en büyük politik devrimlerinden e, biri. Bunun tohumunun Jüpiter-Uranüs kavuşumuna denk gelmesi ve e, bağımsızlığın ilanında ikisinin karşı karşıya geldikleri tarihte olması kayda değer gibi geldi bana. Dediğim gibi her zaman yani bu kolektifte olan gelişmelere benzer durumları siz kendi hayatlarınızda da deneyimleyebilirsiniz. Bir krizle, çatışmayla gelen bir özgür olmaya, genişlemeye yönelik adımlar atacağınız bir tarih olabilir. Çevreme bakıyorum. Birçok fazla arkadaşım da yok ama eski arkadaşlarımdan aldığım haberler doğrultusunda birçok insan da hayatında yeni atılımlar yapıyor. Bir tanesi İstanbul'u terk ediyor, yeni bir işe taşınıyor. Bir tanesi evlenmeye karar vermiş falan filan. Ee, böyle değişimler bu aralar çok fazla oluyor gibi gözüküyor güneş tutulmasından sonra. Asıl ama bu en büyük etkilerinden biri bu devrimden, Amerikan devriminden tam on dört yıl sonra on dört Temmuz bin yedi yüz seksen dokuzda aralarında iki derece varmış o aralar. Tarihin en büyük devrimlerinden biri olan Fransız devrimi başlamış. O da Bastille hapishanesinin işte deki isyanla, hapishanede yani sınırlı bir yer, oranın böyle genişlemesi, özgürlük isyanı. E, tabii bu Fransız devriminin etkileri biraz daha global bazda olmuş. E, diğeri biraz daha e, kolonilere yönelik lokal Amerikan devrimi. Onun için kültürel etkileri de biraz fazla olmuş tabii ki e, Fransız devriminin. Mesela o zamanlar ulus devletler o tarihten sonra güç kazanmaya başlamış. Mesela şu andaki gelişmelere de baktığımız zaman e, ulus devletler yavaş yavaş güç kaybetmeye başlayacak gibi gözüküyor. Yani o büyük tek dünya devletine doğru atılan adımlar gibi gözüküyor. Tam tersi yani. Yine aynı tarihte bin yedi yüz doksan Mayıs ayında Amerika'da anayasa kabul edilmiş ve George Washington ilk başkan seçilmiş.
Geçtiğimiz e, yüzyılda da bin dokuz yüz altmış sekiz altmış dokuz yıllarında kavuşmuşlar ama bu kavuşumun bir farkı Plüto da bu kavuşumun içindeymiş. Yani bu yirminci yüzyılda hiçbir e, dönemde Plüto, Uranüs ve Jüpiter'e bu kadar yakın olmamış. Bu üç gezegen ilk defa bu tarihlerde kavuşmuş ve etkileri çok kuvvetli olmuş tabii ki. altmışlı yıllar e, biliyorsunuz yani çok meşhur yıllar, o devrimci ruhun zirve yaptığı dönemler. Vietnam Savaşı, hippiler, feminizm, üniversite ayaklanmaları, gençlik ayaklanmaları, bunların Avrupa'ya sıçraması hep o dönemlerde olmuş. Olimpiyatlarda o siyah atletlerin Black Power diye e, ellerini havaya kaldırması mesela. Black Power'da bile bir Plüto sembolizması var aslında. Yani Plüto işin içinde olduğu zaman bu özgürlük e, talepleri biraz daha sert bir şekilde e, ifade ediliyor. Dolayısıyla devletin, otoritenin, askeri gücün otoritesi de şey, e, reaksiyon da biraz daha sert olabiliyor tabii. Woodstock mesela o tarihlerde yapılmış kültürel etkilerine e, örnek. Radikal fikirler tartışmaya başlamış. Yani o, o dönemin biraz daha farkı Plüto birikmiş enerjiyi böyle kuvvetli bir şekilde e, ortaya çıkarmış Jüpiter-Uranüs kavuşumuna ek olarak. Ayrıca e, <laughs> Ay'a gidilmiş <laughs> yerseniz tabii. E, ilk insan gönderilmiş. Yani orada sembolik bir durum var yani. Bir e, sizi burada tutan yer çekimi gibi bir kuvvete karşı e, direnç göstermek ve o sınırları aşmak, uzayın derinliklerine gitmek ve e, Ay'a ilk insanın gönderilmesi e, gibi bir durum. E, tabi bu gerçek veya ben Ay'a kesinlikle insan gönderilmediğini düşünüyorum. Hala, hala bu konuda e, <laughs> Ay'a insan gittiğini düşünüyorsanız gerçekten çok e, ciddi yardıma ihtiyacınız olduğunu düşünüyorum. Yani bu komplo teorisi falan olmaktan da çıktı artık yani. Biraz düşünürseniz. E, zaten komplo teorisyenleri denen insanlar e, o düzeni, patternları bir şekilde analiz etmeyi becerebilen insanlar yani. Bu belli bir zeka isteyen bir şey. Bunu yaptığınız zaman birçok şeyin cevabını buluyorsunuz zaten. Ama ilginç olan yani o aya ilk ayak basıldığı gün Jüpiter, Uranüs, Plüto kavuşumu var ve Ay da bunlarla tam kavuşum halindeymiş. Yani bu tabii ki şey de olabilir, bir tesadüf de olabilir ama ilginç bir durum gibi geldi bana. Yani işte dediğim gibi gerçek veya değil. Önemli olan öyle bir dalga oluşmuş o aralar. Yani bu dünyada hiçbir şey gerçek değil aslında. Neyse, bir rüya aleminde yaşıyoruz. Bir de ayrıca bin dokuz yüz altmış sekiz yılında kişisel bilgisayarların yani P C'lerin e, ilk modeli yayınlanmış ve dokuz ay sonra da ilk internet prototipi U C L A'de Amerika'da bir üniversitede sunuma çıkmış. Tabii L G B T hareketleri, feminizm e, gibi özgürlük vaat eden e, hareketler de bu dönemde altmış sekiz altmış dokuzda peak yapmış. E, yani bir sürü şey olmuş aslında o dönemde. Bu da kültürel alana etkileri olarak söyledim. Onlara Wiki'den siz de bakabilirsiniz.
Dediğim gibi bu tip e, gelişmeler bu süreçte de yaşanabilir. E, işte dediğim gibi politik, kültürel, teknolojik, bilimsel her türlü alanda. Bunların etkilerini hemen göremeyebilirsiniz ama e, ilerledikçe geçmişe dönüp bu zamana e, bakma ihtiyacı duyabilirsiniz. Yani her şeyin tohumun aslında bu zamanlar atıldığının e, farkına varabilirsiniz. E, bireysel hayatlarınızda da öyle yani. Hani üç sene sonra e, bir çok farklı bir yerdeyseniz ne zaman başladı bu süreç diye baktığınız zaman bu süreçlerde yaptığınız şeyler olabilir. Sonuç olarak yani tarihi geçmiş birçok düşünce sistemi artık e, raflardan kalkacak gibi gözüküyor. Bunları terk edeceğiz. Yani yepyeni, daha özgürlük vaat eden böyle yeşil alanlara doğru bir yöneleceğimiz dönemin başlangıcı olabilir. Dediğim gibi sancılı da olabilir bazen. İşte bu devrimler, Amerikan devrimi, Fransız devrimi, e, şiddet içeren şeyler de e, barındırmış içinde. Böyle de olabilir. Kişisel hayatlarınızda da olabilir. E, yani ne bileyim eşinizle kavga edersiniz, ayrılmaya karar verirsiniz ama çok daha özgür bir hayata adım atabilirsiniz falan gibi durumlar olabilir. Yani bu Jüpiter-Uranüs kavuşumu değişim yapmak için gerekli olan cesareti size verir. Bir ampul yanar kafanızda mutlaka. Jüpiter bunu genişletir, bu ışığı. Ee, yani eski geride kalır. Bizi eskide tutan her şey yıkılır. Haberlerde falan da aslında böyle ufak tefek şeyler görüyorum e, gibi bu aralar. Mesela geçen gün uzayın sonsuz olmadığına dair bir bul, buluş yapıldığına dair bir haber vardı. Tabii çok kuvvetli olmayabilir ama yavaş yavaş böyle haberler duyabiliriz. Yani düşünsenize şu ana kadar düşündüğüm sınırsız uzayın sınırlı olduğuna dair bir düşünce. Tabii ki devrimler, ayaklanmalar, e, sosyal e, rahatsızlıklar verebilir. Özellikle Mayıs ayında böyle bir şeyler bekliyorum. Mars Koç burcuna girdiği zaman. Şimdilik e, Uranüs-Jüpiter kavuşumla ilgili içimde kalmasın diye söylemem gereken her şeyi söylediğimi düşünüyorum. Bundan sonra bu konuyla ilgili bir video yapıp çok da fazla kafanızı meşgul etmek istemiyorum açıkçası. Hafta içinde yeni videolarla görüşmek üzere. Bay bay.